Merhaba, bu videomda DevExtreme'den bahsedeceğim. Kullanım alanları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Ee, bununla ilgili bir eğitim serisi, bir eğitim serisi videosu çekmeyi düşünüyorum. Ee, bu seriyi takip etmeniz açısından e, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini açtığınızda yeni eklenen eğitim videolarını da görebilirsiniz. Ee, şimdiden yararlı olmasını umut ederek başlamak istiyorum. Evet, Devextreme. Devextreme nedir? Devextreme aslında hepimizin bildiği gibi e, DevExpress'in bir yan ürünü. Açık kaynak kodlu bir J S kütüphanesi. Ücretli versiyonu da bulunmakta. E, ancak ücretli versiyonu incelediğimizde support konusunda destek veriyor. E, D L L olarak projenize eklemenizi sağlıyor. on iki ay boyunca update imkanı veriyor ve on iki ay boyunca support imkanı veriyor. Ancak siz kendiniz, kendi çabalarınızla kodları inceleyip e, free versiyonundan yararlanarak kendi projelerinize de ekleyebilirsiniz. E, şimdi kısaca incelemeye çalışalım. Aslında benim için önemli olan noktası DevExtreme'in grid'i. Tabii ki diğer alanları da kullanabilirsiniz. Diğer alanlarla ilgili de eğitim setleri, eğitim videoları çekeceğim. Ee, şimdi grid'den başlayalım. Örnek grid'den. Ee, bu arada Devextreme, Angular, Vue nokta J S, React destekleri bulunmakta. A S P nokta net Core desteği de bulunmakta. Ee, ancak ben jQuery tarafıyla ilgileniyorum. Ee, jQuery üzerinde e, örnekler göstereceğim. Ee, benim için önemli olan noktaları sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci nokta, e, satırı editlemenize ve silmenize izin veriyor. Yeni satır eklemenize izin veriyor. E, eklenen satırlar üzerinde editleme yapmanıza izin veriyor. Burada eventları görebiliyorsunuz. Edit event'ı, yeni satır ekleme event'ı, insert'ler, update'ler ve delete ile ilgili, remove ile ilgili event'ları görebiliyorsunuz. Ee, ilerleyen videolarda bunlarla ilgili örnekler de yapacağım. O örneklerde bu event'ları da kullanacağız. Bunun dışında e, filtreleme özelliği var. En cazip yanlarından biri de bu.
Şu şekilde filtreleme yapabiliyorsunuz. Bu arada eklemek istiyorum. Ben Devextreme ile ilgili e, bazı testler yaptım grid ile ilgili. Yaklaşık iki milyon satırlık datayı çok rahatlıkla e, ekrana basabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan. Ancak iki milyonluk datanın üstüne çıktığınızda, iki buçuk üç milyon datayı bulduğunda e, tabi haliyle sıkıntılar başlıyor. E, iki milyon civarındaki data için uygun, ideal bir komponent. Şurada gördüğünüz gibi search özelliği de var. E, filtreleme özelliği de var. Validation özelliği de var. Validation ekleyebiliyorsunuz. Mesela örnek olarak burada e, mail adresini sildiğiniz zaman, bir alt satıra geçtiğiniz zaman kırmızı olarak çerçeveliyor ve e, validation ile ilgili uyarıyı verebiliyor. Editlemede form olarak da açabiliyor size. Bu şekilde. E, artı pop-up şeklinde de açabiliyor formu. Şurada göreceğimiz şekilde. Bu alanları da kısıtlayabiliyoruz. Bu alanları da kapatabiliyoruz. Burada istediğimiz alanı açık tutup istediğimiz alanı kapatabileceğiz. Bununla ilgili örnekler de yapacağım. Filtreleme özelliğinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Filtreleme özelliğinde bu şekilde koşullar verebiliyorsunuz. Koşullara göre sorgu yapabiliyorsunuz. Bu arada Türkçe dil paketi desteği bulunmakta. Eklediğinizde e, bu alanlarla ilgili Türkçe dil desteği bulunduğu için e, herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi date time'ı saat de dahil olmak üzere filtrelemenize izin veriyor. Burada olduğu gibi. Burada da aynı şekilde filtreleme yapabiliyorsunuz. Az önce de belirttiğim şekilde koşullar görünmekte. Koşulları temizleyebiliyorsunuz. Birkaç farklı özelliğini daha paylaşmak istiyorum sizinle. Şu özelliği bulunmakta mesela. Sürükle bırak mantığı. Resim gösterebiliyorsunuz gridler üzerinde. Onu da sizinle paylaşacağım. Multiselect özelliği var. Buradan bütün kolonları seçebiliyorsunuz veya belirlediğiniz kolonları seçip delete işlemi de yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili örnekler de yapacağım. Şu şekilde birkaç özelliğini daha göstermek istiyorum.
Drop list kullanabiliyorsunuz. Drop list ile ilgili de örnekler yapacağım. Burada belirlediğiniz kolonları kapatabiliyorsunuz. Yani editleme anlamında kapatabiliyorsunuz. Şu an burada bütün kolonları editlemenize izin veriyor. Ama ben yapacağım örneklerde bunların bazılarını kapatacağım. Senaryo gereği. Çoklu seçim yapmanıza izin veriyor. Gördüğünüz gibi. Bununla ilgili de örnekler yapacağım. CRUD işlemleri, silme, ekleme, update etme. Bunlarla ilgili de işlemler yapacağız. Kısacası DevExtreme'i her açıdan kullanmaya çalışacağız. Her açıdan yararlanmaya çalışacağız. Bununla ilgili de örnekler yapacağız. Gerçek senaryolar üzerinden karşılaşabileceğiniz sorunlarla ilgili çözümler de üretmeye çalışacağız birlikte. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bundan sonraki eğitim videoları ile ilgili e, uyarılar gelecektir size. E, umarım yararlı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.